Kardeş Allah Allah.
Herkese yeni bir selam arkadaşlar, ben Rexay. Bugün arkadaşlar yeni bir sunucuyla karşınızdayım. Bugün MineHera'dayız. MineHera Survival sunucusu, hatta seri yapacağımız bir sunucu. Evet, YouTuber Emir karşımızda. <laughs> Allah'ım.
Ben de YouTuber'ım hadi beyler.
Evet, zaten var ya Emir her türlü benim ekmeğimi yiyor.
Ben de YouTuber'ım.
<laughs> Şaka bir yana Emir bebeğim ya.
Ben ekmek yiyorum arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar scoreboard koymamışlar.
Emer, Emer, Emer diyorsun da ayıp oluyor ama. Neyse hadi tamam.
Neden tatlı ya? Benim için ekran daha büyük, daha güzel. Ama Emir diyor illa scoreboard olsun diyor. Kurucu izliyor mu? Kurucu burada zaten. <laughs> Oğlum bende mi ping var?
Yok.
Yo. Burada web sitemiz var. Oğlum bu web site şey Discord şey değil mi lan? Nitro şeyi.
Bu bir tane şey lan bu neydi ama?
Oğlum animasyonlar çok güzel lan.
Tommy Hall'ın çok güzel var. Baksana böyle zıplıyor.
Karşıda da var bu arada.
Emer lan.
Karşıda da Discord var zaten. Bu da bence tam yer değiştirilmeli kanka. <laughs> Discord yok ama doğru. Aa, el sallıyor.
Eser ne? Merhaba sana merhaba kardeş.
<laughs> Şimdi arkadaşlar hemen böyle dolanalım.
Bak ben YouTuber'ım.
Hem de dolaştığımız zaten dümdüz yürüdüğümüzde tüm sunucunun detaylarını.
Kaptan var burada. Aa!
Daha o RTP.
Yanlışlıkla RTP'ymiş ben spawn çek.
Survival yardım. Şimdi claim özelliklerini biliyorsunuz. Para nasıl kazanılır? Slash A ile satış yaparak, maden kazarak, farm yaparak, boss keserek, eventlere katılarak. <gasps> Claim sistemini zaten biliyorsunuz.
Ben
Anlatmaya gerek yok. Videoda da zaten göreceksiniz. Şimdi kitlere bakalım. Oyuncu kiti hemen alak şöyle.
bu arada biz büyük kit alabiliyoruz arkadaşlar.
Ama biz VIP kiti de alabiliyoruz arkadaşlar. Neden? Oğlum çok güzel.
Çünkü niye olmasın?
Animasyonlar güzel değil mi lan? Şu kılıç falan böyle parlıyor alttan yukarı doğru.
Evet. Ben de onu fark ettim.
Şimdi burada kara borsa var.
Kara borsa var.
Kara borsa eklenecekmiş.
Yakında.
Güzel. Tüccar. Tüccar ne?
Tüccar. Tüccar sat kat katlayalım.
Ha, slash A işte kanka.
Bildiğimiz yetenekler. He, burada balıkçı, madenci falan var ya. Dur ben madenci alacağım.
Bu şey kanka hani maden falan kazarak level atlıyorsun ya. Bu özellik falan geliyor.
He.
O işte. Susadın mı bu arada?
He.
<laughs>
Yo.
Susama olay var burada. Vote party bu neymiş? Parti sistem belirlenen miktarda vote.
Abi bot var.
Ha aynen şu slash vote falan veriyorsun ya.
Abi VIP'ler 30 TL.
Bakayım.
En yükseği 100 TL.
30 100 TL ama bayağı özelliği var.
Emir Polas.
Baksana spawner falan veriyor.
Harbi oğlum çok güzel eser biliyor musun?
Gel hele gel gel.
10 10K.
Bana gel gel gel. Şöyle gel. Gel kasalara gel.
He. Ay kasa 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 koş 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 koş.
Şurada. Dur dur dur, madenci var. Dur hemen koşma gel, burada madenci var.
Madenci ne diyor madenci bize?
Maden altın nasıl kazanılır? Kasılır altın madenlerden elde ediliyor. Biliyorum komik değil ek olarak. <laughs> Biliyorum komik değil lan. Ek olarak altın madeni dağılımı dünyada eşit değil.
Kıtası mı?
Örnek olarak Afrika kıtasında değil.
Aa kıta sistemi var burada.
Aynen aynen güzel. Şimdi dur hele. Dur bir dakika. Kanka bu arada şey bosslar var ve bosslar aşırı güçlü. O yüzden bizim set çıkarmamız lazım.
Aa, kanka bir çıkar mısın? Aa,
Dur ilk over açacağım. Oğlum bende paralar falan da var bu arada. Bak over kasasında var. Over var. Ananı over içine bak. Açıyorum Emir.
aa ya bana da verin ya.
Emir açıyorum.
Beyler bana da verin ya. Bana da verin ya. Ben de YouTuber'ım arkadaş.
İnşallah oğlum güzel bir şey gelir. Dur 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 dur. Açıyorum.
Kanka bir çıksana.
Kılıç gelsin. Dur kılıç gelsin. Yay gelmesin, yay gelmesin.
Hocam.
Çapa da gelmesin.
Ya.
Gidiyorum. Bozuldu.
Hayır. Hayır, bir tane daha atla.
Yapamıyorum. Hadi bakalım bana da bir ölümsüzlük totemi gelsin.
Şaka mı? Bak bir elime. Elime bak bir. Lütfen elime bak.
Bekle.
Çapa geldi, kafayı yiyeceğim.
Bekle. Ne veriyor bana şu an?
<laughs> Oradan çapa mı gelir abi, kafayı yiyorum.
Aga 36 XP geldi bana ya.
Şş, bak bak çapa var abi, ben. Bu ne oğlum, çapa da var.
<laughs>
Ne özelliği var bunun?
Part açıyorum ben. Oha partdan bir netherite çıksın.
Akalif nerede? Akalif.
Bir netherite tamir büyüsü falan çıksın.
Akalif. Oo, Akalif de güzel. Akalif açalım. Akalif'ten hepsi şey lan. Kanka bunların hepsi şey, balta. Oha güzel Akalif baltalar. En güçlüsü hangisi bilmiyorum bu arada. Kırmızı gelsin.
Aa, tamir kitabı aldım. Tamir kitabı kazandım.
<laughs> Tamir kiti ne lan? Elime bak elime, sen adam ola vururum ölürsün.
Tamir kitabı gerizekalı.
Ha, bu kazma mı? Oha bak bak kanka. Akalif aldım bak, kılıcı falan verdi. Kılıç, kalkan yani. Bak bak bak. Bana bak.
Bana da verin ya. Vay. Hocam bana da verin ya.
Dur dur bekle, şey açıyorum.
Ben de tamir kiti var ya.
Ay kasası nerede? Aha burada. Oğlum ay kasasına bak. Aç bir.
Uf.
Açıyorum Emir.
Kanka arbaleti gelsin var ya ben burada çok şey olur.
Arbalet çok güzel mi?
Arbalet bayağı güzel ya baksana.
Oğlum kılıcı da çok. Kılıcı büyük ihtimal kocaman bir şey bu arada. <laughs>
11 vuruyor ya 11 vuruyor.
Çapa geldi.
Ya enayi.
<laughs> Çapayı ne yapacağım ben? <laughs> Emir çapasına bak oğlum, çapası bile kocaman. <laughs> Gel mi?
<laughs> Oha.
<laughs> Aha iki tane bot.
Hadi hadi biz RTP gidelim.
İki tane bottur, iki tane bot.
Hangi tane bot mu geldi? Bundan ne çıkar? En iyisi sana şey çıksın ya. Üçlü mızrak çıkabilir. Ölümsüzlük totemi çıkabilir. Şey çıkabilir.
Ölümsüzlük totemi oğlum tabii ki ama ölümsüzlük totemi gelmeyecek.
Netherite.
Golden Apple da gelebilir. Üçlü mızrak mı geliyor? Hadi dur. Üçlü mızrak geldi kanka.
Onu bana ver ya.
Ah.
Her şey var. Bana ver bakayım. Aa hatırlıyoruz lan burada. Çiu. Atılmıyormuş.
Vote kasası. Parti kasasında ne var? Oğlum şu VIP kiti. VIP zaten bende var abi. VIP kiti gelmesin lütfen.
Aa bak Enşik Apple varmış orada. Enşik Apple da çıkabilir.
<clears throat> Ençlik Apple mı?
Fener çıkabilir. Evet.
Nitro gelsin ya, Nitro.
Nitro, Nitro. Aa Discord'da benim Nitron var aga. Benim Nitron var şimdi nasıl oluyor bu?
O Nitro değil salak. Nitro sandığı var orada.
E tamam nasıl onu alıyoruz ya? Bak Nitron var bas.
Aha Nitro kasası geldi lan bana, dur. Nitro kasası burada mı? Neymiş?
Aha.
Oğlum bir dakika.
Oo.
Bu zaten vardı bende.
Bu ne? Ama çok az vuruyor. Aga. Kılıçlar çok az vuruyor ya. Bu ne? 7 vuran var.
Oğlum çapa gelmesin de ne geliyorsa gelsin. <laughs>
7 vuran var aga. Benim demir kılıç 7.5 vuruyor ya.
Çapa yok değil mi bu sandıkta?
Var var.
Kalkan da olabilir.
Bakın bana da şöyle over kasası, ay kasası bir şey verin ya.
Kanka bu geldi, bu ne?
Bana böyle vermişsiniz. Ne bu?
Ok geldi, kafayı yiyorum ya.
Bakayım.
Ok geldi kanka, ok.
Aa!
Ya ok ne oğlum ya? Oğlum bu kadar şanssızlık olabilir mi başlangıçtan? Ağlayacağım şimdi. Cennete cehenneme gideceğiz dur daha.
Cennet.
Öyle gitmiyor oğlum, şeyle gidiyor.
Cehennem.
Falbium'a yazsana, Falbium'a. Cennetle cehennem bileti versin sana bir dakika.
Aa, kalbim nerede lan? Açıkta lan.
<laughs> Aa sen gelemiyorsun. Aha burada işte.
Bize Rexay ile cennet ve
Bende var, bende var, sende var, bende var, bende var.
bana cennet ve cehennem cehennem bileti verir misin?
Mending. Çok mending şeyi geldi bu arada, mending. Mending büyüsü.
Aa benim büyüsü mü yanlış?
Her şeyimi attım kanka. Sadece kılıç ve set.
Ben de atıyorum ya şuna ya. Ama ne yapayım taş evi.
Kılıcın falan var mı?
Var da demir kanka demir.
Kanka cennet cennete gidelim o zaman ilk.
Cennette gidelim aga. Şimdi cennette ne olacak?
Cennette ölünce eşyalar gitmiyormuş ama cehennemde ölünce eşyalar gidiyor. Sıkıntı o.
Aga cennette ne var diyorum. Boss olarak ne var? Bana bir şey ver mi lan?
He kanka bosslar var madenlerde falan boss çıkıyormuş ekstra böyle bilmediğimiz.
Aga ben susadım. Mantar yok mu burada?
<laughs> Satın mı?
Aa bana şey geldi. Cennet cehennem geldi.
Tamam cennete sağ tıkla.
Teşekkürler.
Cennetteyim.
Gitmeyin önce. Deyim. Aa. O bu ne? Bu ne? Aa cennetteyim. Bu ne?
Sincap.
Sincap sincap.
Vurma vurma dur, bulaşma bulaşma gel işte.
Aa Creeper var. Kaç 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 yürü yürü.
Creeper var. Cennette Creeper var arkadaşlar. Lan o iskelet geliyor dur.
Arkadaşlar. Arkadaşlar ben şimdi öldüğümde cennete gittiğimde Creeper'la mı karşılaşacağım?
Oğlum bu ne? Boss dur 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 açma dur. Dur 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 ölme tek.
Dur şu setleri giyeyim. Dur setleri giyeyim.
Dur boss var kesin o boss abi dur.
Dur. O ne?
Açılmıyor zaten.
Açılmıyor. Burada pipa çıkma. Ha sana vuramıyorum ben.
Bana niye vuracaksın gel. Cennete git.
Burak sen nasıl çıktın? Ha.
Cennet. Aa burada de şey var lan gel gel. Deve var.
Ha. Deve nerede deve? Oha.
Aha kaç oğlum <laughs> çok iyi. Yakala.
Vuramıyorum ki.
Dur.
Vurulmuyor.
Vuruluyor sen vuramıyorsun.
Ha vurdum.
Kaç kaç şey iskelet var. <laughs> Oğlum cennette bile bu kadar yaratık varsa cehennemi düşün.
Oha. Onlara bak. Eyvah. Ben öldürürüm ki oğlum sorun değil o.
Lan bu ne?
Benim bir kanka kan kan.
La vur vur.
Ölmüş şeyin kanı.
Lan etini alabiliyor musun?
Abi ölmemiş mi?
Sağ tıklayıp. Ananı avradı bak.
Oo!
Ah.
Oo! O ne lan? Allah Allah. Gel buradan.
What?
Aa! Burada yol var.
Aa, ayı ayı ayı. Ayı var. Emir Emir ayı.
Nerede ayı? Ayı nerede?
Emir Emir.
Ayı nerede?
Ark yanında oğlum, salak görmüyor musun?
Oha!
Vurma ona, vurma, tek yiyici.
Euro oha! Oha! Oyun! Üf!
Çok mu vurdu? Canın kaç?
Ya bir kalbim var oha. Ayı köpeğe bak. Lan geliyor.
Beyaz kurt, beyaz kurtla gelir tek yiyormuşsun beyaz kurt olursa.
Vur ona vur vur.
Oğlum ölmüyor budur. Şu iskelet çok kanser.
Kanka benim kalkanım yok. Kalkanım yok benim.
Çok vuruyor mu?
Kanka bayağı vuruyor oğlum. 2,5 3 kalp.
Sen vurma dur, sen yaklaşma, sana tek atar.
Abi çıksa. Abicim ne oluyor? Heh.
Dur dur sakin ol.
Aa bana vurdu.
<laughs> Emir bana vurmuyor bu.
Dur ben bir canımı doldurayım.
Emir beni çok sevdi. Biraz bu arada lag olabilir çünkü hani hayvan gibi ayı var ama.
Ya.
<laughs> Modsuz ayı var karşımda. Öldü Emir.
Aa öldü.
Dur dur, etini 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 sağ tıkla.
Ananı ananı. Aha ayağı eti aldım. Bu ne? Ayı derisi de aldım. Bu ne oğlum?
Ben de kemik aldım.
Oha! Elime bak. Elime bak.
Gel gel, beyaz kurt görürseniz dedi.
Elime bak.
Beyaz kurt görürseniz.
Elime bak. Elime bak. Elime bak.
Hani. At bir. He ver var evet.
Oha.
Beyaz kurt görürsen söyle. Tek atıyor.
Ben söyleyeyim tamam.
<laughs>
Tek atıyor. Niye o zaman söylüyorsun oğlum? Oğlum çok güzel lan cennet. Cennette şimdi ayı var. Kanka ben öldüğümde cennette ayı mı olacak?
Aynen kanka, gel gel takip et beni. Önümde şey var, köprü var. Aa köprüden geçiyoruz, cennet cennet.
Arkandayım arkandayım.
Tamam neyse ya, çarpılacağız şimdi. Tövbe tövbe.
Ya aga.
Oğlum şuradaki ne? Şuradaki ne?
Çarpacağım şimdi daha.
Lan burada şey var.
Nerede?
Aha aha.
Oha!
Bu ne?
Dede!
Korsan.
Dedem bu benim. Dur dedem dedem dedem. Dedem. Merhaba.
Lan çarpılıyor, bir şey oluyor la dur.
Ne yapıyorsun oğlum sen manyak mısın? Tövbe estağfurullah.
Oğlum bende büyük ihtimal God var bu arada. Bana hiçbir şey vuramıyor. <laughs> Dur beyaz kurt görürsen.
Aa zombiye bak. Zombiye bak nasıl yiyor bak manyak.
Animasyonlu lan.
Evet. Aa sincap.
Aha yine öldü. Bunlardan da kemik şeyden çıkıyor mu acaba? Yok çıkmıyor.
Aa öldürdüm. Aha aldım aldım. Kemik al. Kemiği al. Kemiği al. Çaldı ya.
Bir şey diyeceğim bu arada, beyaz kurt nerede acaba?
Güzel. Ben burada oynarım bu arada aga.
Aha şurada bir şeyler var. Onlar ne? Ayı var Emir, ayı var.
Aa creeper var oğlum.
Ayıdan uzak dur.
Ne ayı bu? Dur ayı vurmayacağım bu sefer.
Ayılara hiç karışma oğlum ya.
Ayı gel. Aha al et al. Dur oğlum al lan et al. Al sana et adım.
Kaç kaç. Gel gel, beyaz kurt arayacağız.
Aa creeper patlıyor. Neredesin sen?
Emir ayı beni ağzına alıyor. Ha bana vuramıyorlar. Evet ben gaddayım bu arada.
Tamam kattan çık oğlum ya bana niye vurdun?
Vuruyormuş vuruyormuş lan, şaka yaptım, hayvan gibi vuruyor dur. Aha Enderman'e baktım, Enderman'e baktım.
Bu ne burada full cennet şeyleri var. En cennette şimdi başka ne var?
Ya feed'im yok ya.
Benim feed'im var mı? Yok.
Ya şu Enderman'e vur kafayı yok al. Emir ne kadar güçsüz lan senin kılıcın.
Oğlum. Kanka benim şey var. Kesin kiki var. Bir de benim eğimim var.
Fit. Kanka var da hani ben kurt göremedim, beyaz kurt. Aha feed aldın mı sen de?
Beyaz kurt nerede ya? He?
Feed. Doydun mu yani?
Feet yok. Yok bende feet. Neyse ben aç değilim. Allah.
Beyaz kurt görme ihtimali kaç? Ben beyaz kurtu çok merak ettim. Merak ettim.
Beyaz kurt.
Şimdi önümüze doğurmaz mı? Oğlum %1'miş lan.
Aha maden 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 maden. Gel gel.
Oğlum %1'miş lan.
Maden var.
Doğum ihtimali.
Oha. Ama tek atar hayat tamam.
Demirse de tek atıyormuş kanka.
Eyvah o zaman benim şimdi bilemişim SG. Şiz GG oldu. Aa madende bir şey kırabiliyoruz mu?
<laughs> Emir'de deneyek.
Ha kırılmıyor. Aa çok ayıp.
Ayıbı ne kanka?
Ayıp şey ayıp. Aa! Senin ben ananızı. Oğlum ben bak 1.6.5 onun küçüğü var, yollayayım mı? Tekleme o zaman.
Yollasın mı?
At.
Tek atar mı? Tek atar mı Emir? Dur hemen yazma işte. Bir de madendeyiz şimdi ha.
Ben onu 16.5 üstün eğim üstün PvP ile yarı.
Emir geldi Emir.
Aa! Ah! Geldi. Nerede? Nerede o? Köpek.
Yanlış attı kanka. O büyük kaç vurdu sana?
Bana vuramadı ki.
Vuramadı mı?
Geldi ya ben çete yazıyordum onunla.
O büyük de herhalde Emir. Ondan kaldırdı. <laughs> Aha geldi geldi siyah kurt.
Oo.
Lan bu çok tatlı.
Nerede?
Oğlum bunları kim çizmiş lan?
Merhaba kardeş.
Oğlum Alfa Wolf yukarıya bak.
Kanka gözlerine bak.
Lan sen kim oluyorsun lan? Aa vurma vurma, saldırmaz mı? Vurmazsın.
Alfa bot. Sen alfa mısın kardeş?
Neren alfa oğlum, sıkma mısın sen?
Kanka kemik yiyor musun sen?
Ya bu petmiş lan, buna vurulmuyor. Bu benim petim olsun.
Ha, gitti bu. Neyse. Vurmaya çalıştım da neyse.
<laughs> Yumrukların güçsüz yazıyor altta.
Ha. Aa alamadım.
Vurursan tek yiyeceksin büyük ihtimal, o yüzden elleme bence.
Vuramıyorum.
Dokun bir elinle vur. Ha, vurulmuyormuş. Oğlum tamam işte Alfa Wolf.
Oğlum, tam bu aldım.
Cehenneme gidek gel. <laughs>
Cehenneme gitmeyin oğlum ya. Ben korkuyorum cehennemden. Ben daha cennete gitmedim.
Cehenneme git.
Bu cennet.
Ya ben et nereden bulacağız? Et et. Et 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 et.
Ne kuruyor lan? Ayda.
Orada aha dur. Sizi tutarlarsa direkt öldürün. E, ne diyor la bu? Öldürene kadar bırakmıyorlar. Emir. <laughs> Boku yedik ya. Emir gidek mi?
Emir gidiyorum. Geliyor mu?
Ben gittim bile. Ben gittim bile oğlum.
Şeytan diyor.
Bismillah.
Küçük şeytanlar tek yiyormuş. O ne lan?
Oğlum ölüyordum. Ölüyordum. Ayağım kırıldı, ölüyordum.
Emir küçük şeytanlar var.
Ben burada netherite bulmam yok. Yok mu buradan yanlışlıkla netherite bulmam?
Emir küçük şeytanlar var. Ya beni takip et, neredesin?
Ben bir yere düştüm. Ha geldim.
Küçük şeytanla denk gel yere bak oğlum, şunlara hiç bulaşma. Hani küçük şeytanlar?
Abi burada geldim. Ben burada buluyor musun?
Et var mı et?
He, PvP korumanız var. Gerçekten PvP yapmak istiyorsanız New ve Display ile kal. Aa!
Lan bu ne?
Oha! Dur oha!
Oo, <laughs> oğlum bu ne?
Oha! O ne lan?
<laughs> Şaka mı?
Oha! Ne yapıyorsunuz lan?
Lan çok iyiler.
Oha! 3 kişiler. Kanka yürü salla sana. Şşt, ne haber lan?
Vur vur tek yiyor, vur vur bunlar.
Oha! Lan bana ne yapıyorsun? Ben sana bir şey yapmadım. Allah belanı versin.
Ha bunlar dur vur dur seni öldürelim. Tutarlarsa alıp gidiyorlar ha seni Emir. <laughs>
Benim mısrak gitti.
Oğlum patlama efektleri nasıl? Arkanda.
Aslında ben şeyle vuracağım ya. Ben kılıç şey baltayla vuracağım bir dakika.
Tek yiyorlarmış zaten kanka.
Balta daha çok vuruyor.
Ama tutarlarsa kötü işte. Geliyor.
Beni tutsunlar ya. Ben çok manyak istiyorum. Beni tutsun. Tut hadi beni. Bir tut.
Tuttu zaten. Ah! Dur. Tuttu zaten salak aldı götürdü ya.
Ya,
Gel.
nereye götürdü oğlum ya? Aa!
Burada çok olmaz. Gel biraz gezelim kanka, takip et beni.
Dur oğlum ben yine düştüm ya.
Tamam mısın gel. İlerleyin, ileride çıkar. Gel gel gel. Neredesin ha?
Bir de albüm izliyor ha. Bir de beni işte.
Oğlum çok güzel lan, ben burada full takılırım bu arada. Aha öldüm. Dur. Aha geldi.
Aa. Haber lan?
Tuttu tuttu, bak bak tuttu, gördün mü?
Oo.
Tutuyor böyle.
Öf, çok kötü. Aa. Hadi neden kullanalım?
<clears throat> Ya nedir haydi boş ver dur, başka bir yaratık var mı acaba? Bir yazsana başka bir şey var mıymış yaratık?
Başka bir yaratık var mı? Harbi ya. Harbi ya.
Şeytan kral. Aha burada burada önümde.
Şeytan kral var. Oha! Oha! Anayım. Oha!
Oğlum aha, tutuyorlar tutuyorlar.
Şu! Şu be! Hoş! Hoş! Hoş lan! Köpek!
Dur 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 hayvan. Öldür ilk şunları öldür.
Ben şeytana saldırıyorum ama
Şeytan canı gitmiyor ki. <laughs> Aha, aldı mı seni? Yok.
bana almadı beni.
Oğlum çok yaratık dolduruyor.
Oğlum! FPS'im düştü. Öldü bilgisayar.
<laughs> Senin mi benim mi pikten oynayamıyorum, dur ölmüyor da bu canı gitmiyor. Alabilir miyiz oğlum?
Ateş uçuyor.
Yetmiyor ki canı. <laughs> Ne alak?
Onun.
Hayır de hayır de.
Aa, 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 aa.
Tuttu beni tuttu.
Lan beni de tuttu. Lan zirvindeyim.
Beni. <laughs> Emir çok kötü, çok güçlü.
Be. Köpek.
Oğlum bu. Aa oy. Emir.
Aa, Allah korusun. Ben buradan kaçıyorum aga.
Emir arkasından bir şey daha geliyor.
Ben gidiyorum aga buradan ya. Ananı oy. Düşüyordum.
<laughs> Oğlum heh, hele şükür. Ölüyor. Öldü.
Bir şey düştü mü?
Ama yok düşmüyor oğlum, düşsün.
Hadi gidelim ya biz ne yapalım başka bir şey yok o zaman.
Tamam hadi etrafı gezek. Sunucu çok iyi lan. Şu taraf nere acaba? Bir şey değil mi Emir?
Aha. Ay düşüyordum. Bunu çok vur.
Gördüğüm en iyi eklenti olabilir.
Evet.
Modlu Minecraft oynuyor gibi hissediyorum.
Bunun kılıcı düşüyor.
Oha kılıcı düşüyor.
Wow. Şeytan kılıcı düşüyormuş anladım onu.
Orada bir yere gitmiyor. Kanadı mı?
Uf, kanadını çok isterim o. Aa abi öyle yine lava düştüm ben.
Aha, var mı bakayım? Beleşçilikle sonra hatta.
Beleşçisin yani.
Oğlum ama çok merak ettim lan.
Eski.
Beleşçi. <laughs> Ama merak etmedim mi sen de kanadını kanka? Lan oğlum şunu...
Aa,
Tövbe tövbe.
Mining level 1. Mining değil mi?
Aa burada bir şeyler kırabiliyoruz mu?
He yok kırılmıyoruz kanka kırmıyoruz.
Lan desene ben de.
Ben Aa gaz gelmiş. Uf. Çuh.
Aa, ne oğlum ne aynı zaten.
Aa ena. Göründü. Ya ben vurmuştum ama. Neyse tamam.
<laughs> Ha şeytan. Şeytan.
Hala geliyor.
Al lan yeter lan sizin ettiğiniz.
Ama şimdi sen siktir. Tövbe. Yarın sen yedin şimdi manyak.
Aynen kardeşim Aras kargo. Hani oğlum kim bana bir şey yapabilir?
Aa envanterine koydum ya.
Oo!
O ne? Çabuk göster.
Bunu nasıl giyiyoruz?
Giydin. Üf.
Ciddi misin?
Aa bu ne şimdi?
Emir kılıcına bak.
Bu ne lan? Oha.
Dur hele birine bir şeye vurayım bir yakıyor mu? Al kaz bak bak bak.
Kazması ama kazması küçük ya düşük. Verimliliği düşük.
Dur bir ne vuruyor? Ya oğlum benim kılıç daha güçlü.
Yok tamam. Bu normal benim daha iyi.
Ben bunu giyemiyorum mu? Elimden mi tutacağım böyle?
He.
Güzel duruyor mu?
Güzel güzel.
Ateş kılıcı kaç vuruyor? 10 saldırı hızı 8. Ha daha bu benimkinden de güçlüymüş da bu. Bunu kullanmıyor.
Lan benim baltanın bir düşüyor kanka. Saldırı hızı benim baltamın 0.9.
Şunu bak şunlar bak alıp kaçıyor beni ben gıcıkıyorum.
Ha vur vur. Koşun lan.
Oğlum bunlar çok kalabalık oldu Emir yardım et.
Eyvallah.
Ben ne tercih ediyorum. Böyle F3 bas.
<laughs> Şeytan geldi ya. Spawn'a gel de bence videoyu bitirelim yavaştan Emir.
Bak.
Gel spawn'a.
Abi yine 5 saniye olayı var. Hiç sevmiyorum ya.
<laughs> Vurursa gidiyor. <laughs> Arkadaşlar MineHera'da böyle bir şey. Yani ben burada yarım saat video çekiyorum bu arada. Çünkü anlat anlat bitmiyor. Baya güzel. Hani cennet cehennem zaten <laughs> ayrı bir olay. Hani daha biz RTP'leri falan Survival'ı gezmedik bile hani. Öyle düşünün. Kaptana sağ tıklayınca normal dünyaya atıyor rexay. Onu biliyoruz. RTP komutu zaten. Sunucu IP'sini falan bırakacağım. 1.16.5'teyiz. Texture pack'leri enable yapın arkadaşlar. Girerken texture pack'i indirin.
O dediğim Hmm.
Zaten ben bu sunucuda oluruz. Çünkü seri yapacağız. Ben burada kasılacağım. Hayvan gibi çok güzel. Dediğim gibi scoreboard eklenirse ve direkt hani şey eklenirse çok güzel olur. Hani direkt lobiden çakma lobi olmasın. Direkt survival'a geçiş yapılsın tıkladığımız zaman. Bence. Sunucuya girdiğimiz zaman bence yani. Emir'le bir serüvene başlıyoruz. Dediğim gibi. Böyle.
YouTube Soul Play. Allah Allah. <laughs> Bir reklam yapıyormuş gibi.
YouTube sol. <laughs> Arkadaşlar MineHera'nın IP'sini, Discord'unu ve sitesini aşağıya bırakacağım. YouTube kanalıma da abone olmayı, böyle içerikler zaten devam edecek.
.gg Minera.
Sunucu tanıtımlarıymış, Survival'mış, seriymiş.
Kesinlikle.
Emir'le daha çok video gelecek. Kanalıma abone olmayı, video like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın, görüşmek üzere.
Bye bye.
MineHera.
Ay attım.
Bay bay.